Güzel pişmiş aslında, değil mi?
İlk kağıtlı, <laughs> önceki kağıtlıları yediler tabii ki kaç tane çocuk. Biz video çekmeye bu kaldı. Tamam, çıkar çıkar çıkar. Dur hele. Hah. Çok güzel oldu. Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Evimin Lezzeti YouTube kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün gelinimin evindeyim. Torunumun doğum günü için böyle ufak tefek kendi aramızda çocukların çok seveceği şeyler hazırlıyor. Böyle de kekler yaptık. Çok güzel de kabardı maşallah. Şimdi dört yumurtamızı aldık. Üstüne de bir bardak şeker. Bunun ikisi beyaz beyaz köpürene kadar karıştırılacak arkadaşlar. Ama mikser kafanızı ağrıtmasın diye ben bu aşamada videomu kapatayım. Kek mi diyorlardı? Ne?
Kap şey.
Cupcake mi? Neyse işte. Ha, dök yağsını şimdi. Yumurtayla şekeri iyice çırpıldı arkadaşlar. Şimdi yağsını ilave ettik. Şimdi de sütünü. Onlar da karıştıktan sonra üç bardak unla bu kabartma tozu, vanilya şekeri eklenecek. Ben de bu arada şey yapa durayım. Bak onun sesinden o işte duyulmaz belki de. Ben de bu arada şu kağıtlarını yerleştire durayım. üç su bardağı un tam yetişti. İyi oldu yani kıvamı arkadaşlar. Şimdi de şu alete dolduracak. Aşağı yol zor görünüyor şeyden. Ben de dizdim canım şeyleri. Bismillahirrahmanirrahim. Aha ben de dizdim şeylerini. Kağıt kalıpları. Çocuklar bunları seviyorlar.